Selamünaleyküm. İyi bayramlar. Buradan Amasra yol varmış ama ne tarafta o?
Amasya yol bura patika yol var. Motor gidemezsin.
Buradan mı gidiyor?
Aynen.
Buradan yol var mı oğlum? Motorla gidemezsin.
Çok mu bozuk?
Patika yol var.
Gitmez, gitmez.
Dereden, dereden geçemezsin bir defa.
He.
He.
Tamam ben bir bakayım.
Sen şuraya geldin değil mi lan?
Sen koyun neresi senin?
Şöyle dolaştım ileri gittim de oradan çıkamadım.
Koyun neresi?
Sen şu çumanın aşağı indin mi?
Bartın'da. Bunlar. Hayırdır sen bunlar aşağı düşmüşsün.
Çümenden.
Ha ha oradaydım ha.
Ha?
Bunlar aşağı düşmüş.
Ne abi?
Bunlara doğru düşmüş diye yani.
Ha geziyordum abi şuraya çıktım. Oradan yolu bulamadım.
Ha.
Daha doğru çıktım.
Sen beni ne bakan beni.
Yok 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 yok.
O çümenden aşağı indin mi sen?
Şu çimenden mi?
Ha?
İndim.
Sen hap falan bir şey kullanmıyor musun?
Hap mı?
Ha? Ha şey.
Yok abi öyle şey olur mu ya?
Nasıl oran çümenin aşağı indi mi?
Altı.
Musun şu çamı?
Ha.
Çam ağacı. Bak te yukarı bir hayvan var. Oradan aşağı dimdik bu motor buraya indi.
Aşa
Buradan döndü yukarı gitti. Yukarı dokuz da öğle aklını yukarı kaldı. Bizim yukarı bir, bir yukarı. Ben onu diyorum o.
ha ben şimdi oradan aşağı indim ya önünü kaldırdım doğru.
Yukarı çıkınca kaldı.
Ha ha o
Lan ne nasıl ne cesaretle yapıyorsunuz la? La
motor çıkıyor abi ya.
bu Karaçay'da yaşayalım lan.
<laughs> Motor gidiyor.
Aa, bunlar bu değil. Bu, bu değil o.
Burada ne varsa yavrum.
Ya, ya yaz bu motor çıkma.
Böyle gideceğim bak. Karaçay'dan cevizleri yanından piknik yerinden döneceğim az öyle gideceğim.
Ha, asfalttan geldim ben zaten
Sen ha ha.
Ha
de.
Sen şimdi dönecek.
böyle giderse
Dönecek.
Geldi yola doğru.
Musalla vardı musalla.
bu motoru geçiremezsin. Kendi aşağıda bir dere var şimdi.
He.
Şu aşağıda.
Geçmez yani. Geç.
Ben bir bakayım da
Ya geçmez aşağı.
Aa gitme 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 vallahi gitme bak.
çıkmazsa geri döneriz.
Ya aşağıda iniyoruz ya ama ana yola kadar iniyorsun.
Nereye?
Hayır bir deneyim de olmazsa geri dönerim.
Tamam gitsin bırak.
Oğlum bu dere nerede? Dereden bu yana gelmek için başka böyle dimdik geliyorsun sen.
Hep patika yol.
Böyle git.
Patika yol.
Tamam değilse geri dönerim sıkıntı yok.
Kaçak bir şey misin ya sen? He?
Yok yok.
Yok motor hiç üstüme dön.
<laughs> Vallahi esas diyorum vallahi.
Ya ben sana gideceksen gideceğiz. La oğlum motoruya yazuk lan.
Ben bir bakayım da.
Hadi git hadi. Hadi git.